Sayın Cumhurbaşkanım, hürmet ediyorum.
Sağ olun.
Çerkezköy Koçak Farma üretim tesislerindeyim. Bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Kovid on dokuzla ilgili Türkiye'de on üç aşı çalışmasının yapıldığını biliyorsunuz efendim. Bu aşılardan bir tanesi de Erciyes Üniversitesi tarafından ve bakanlığımız tarafından desteklenen Aykut Özdarendeliler hocamızın, e, aylardır üzerinde çalıştığı bir aşının dün challenge dediğimiz hayvan çalışması başarıyla tamamlandı. Preklinik çalışması bu şekilde bitmiş oldu. İnsan çalışması safhasına gelmiş olduğunu müjdelemek istiyorum efendim.
Evet, tebrik ediyoruz. Bütün arkadaşlarıma şahsım, milletim adına şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum. Temennim odur ki hemen kısa zamanda bunları üretime sokar ve bu üretimle beraber insana da aşıyı yapma sürecini başlatırız ve bundan böyle de hastalarımızın sayısını ciddi manada düşürür ve şifa kaynağı olacağına inandığımız bu aşılarla da geleceğimizi teminat altına almış oluruz.